Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz düne göre. Bugün günlerden pazar zaten, bu sabah bir şey çekmiştim, onu izlediniz zaten. Yolculuğumuz yani geri dönüşümüz. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Zeyd Mirza uyuyor şu an. Ben de hızlıca bir evi süpürdüm. Biraz üstten toz aldım. Akif de görümcemin eşini, Sümeyye'nin eşini yani Anıl'ı bir işi vardı, oraya götürdü. Sonradan da yani Sümeyye ile birlikte gittiler bu arada. Şimdi bize geliyorlar. Aslında direkt kayınvalidemgile gidecektik normalde bugün ama Zeyd Mirza uyuduğu için bize geliyorlar şimdi. Uyandıktan sonra zaten üstünü falan giydiririm. Ondan sonra hep birlikte kayınvalidemlere geçeceğiz. Çünkü bugün yine aile günümüz. Haftada bir kere mutlaka hepimiz birlikte toplanıyoruz. İşte görümcelerim, ben, aileler işte. Öyle vakit geçiriyoruz. Bugün de o günlerden. Ay nefes nefese kaldım vallahi, kusura bakmayın daha yeni evi süpürdüğüm için. Onun dışında arkadaşlar çamaşır da yıkıyorum. Yani bir sürü çamaşır çıktı. Bir de ben bu videoda sizlere bir liste hazırlayacağım. Yani İtalya'da ne kadar para harcadık. Hem uçak biletleri hem otel, işte yeme içme ne kadar para gitti bu 4-5 günde. Onu söylemek istiyorum. Önce dediğim gibi hani kafadan atmamak için bir her şeye bakıp liste yapacağım. Ona göre size anlatacağım. Ama bunu büyük ihtimalle eve döndükten sonra yaparım. Çünkü her an gelir Akifler. O yüzden şu anahtarı da çekeyim de gelirlerse Akif kapıyı açamaz. Zile basmazlar belki. Onun için de döndükten sonra size detaylı fiyat bilgisi vereceğim İtalya ile ilgili. Bunu da buradan belirteyim dedim. Şöyle tuvaleti falan da hemen hızlıca sildim. Çamaşırım ama tabii ki de bitmedi. Şu an 4 dakikası var. Onu çıkartıp direkt sereceğim ve diğer postayı çalıştıracağım. Bu ikinci posta bu arada. Dün çünkü çok geç geldik. Bugün başladım yıkamaya. Öyle yani arkadaşlarım. Oh, Allah. Oturma odası da temiz. Bir şey yok aslında bakın. Şöyle Zeyd Mirza'nın suluğu var orada. Buralarda toplu. Daha demin de süpürdüm. Biraz üstten toz aldım dediğim gibi. Şimdi gelirler birazdan. Ay evde de hiçbir şey yok da zaten kayınvalidemde yemek yiyeceğiz bugün. Bir kahve falan yaparım öyle. Bu şekilde arkadaşlarım, sizlere de haber vereyim dedim. Sonra İtalya'dan aldıklarımı da gösteririm. Fazla bir şey yok yani, öyle birkaç hediyelik hani işte magnet, anahtarlık o tür şeyler. Arkadaşlar Zeyd Mirza uyandı. Şimdi hemen üstünü değiştireceğiz. Evet onlar senin. <laughs> Giyecek mi? He? Gidecek mi dışarı?
Getir giydireyim.
Al elbiseni.
Getir. Cücük giydireyim sana, gel.
Daha ayılamadı. Tipe bak.
Good morning.
Ayıl artık. <laughs> Evet, üstünü giydireceğiz sonra. Ben de giyineyim, hemen hızlıca çıkarız. Gel Zeyd gel.
Gel giydireyim, sen kendi üstünü giy. Şu şortu giysene.
Durur mu ki bilmiyorum ki.
Gel.
Wait. Arkadaşlar biz çıktık. Kayınvalidemlere gidiyoruz. Zeyd Mirza'nın tipine bakın. Bu arada burası hep kar olmuş da şu an yağmur yağdığı için yoldakiler gitmiş. Arabamıza gidiyoruz. Biraz alışveriş yaptık. Abur cubur. <laughs> Bir de içecek. Şimdi gidiyoruz. Kendime de aldım çikolata bakın. Yolda yiyeceğim. Evet, biz şimdi yemek yiyeceğiz. Kayınvalidem böyle mis gibi şifa deposu çorbası yapmış. İçinde tavuk var, et var. Böyle mis gibi.
Yağlı tavuk çorbası.
Tadına baktım, çok güzel.
Ayıp bir şey.
Zeyd de yedi.
Öyle olur mu? Değil mi öyle?
Pilavımız var. Bir de şöyle şipşak salata yaptım. Onu yiyeceğiz. Bu arada sonra köfte yiyeceğiz. O yüzden şu an biraz
Rümeysa beni çeksene biraz.
Atıştırma.
midemizi hafif tutuyoruz.
Aynen.
<laughs> Akif. Neden böyle yaptığını merak ediyorsanız kanalımdan bakın. Ay, Akif'in kanalından bakabilirsiniz. <laughs> Çok komik bir hikayesi var.
Çek.
Neyse hadi bize afiyet olsun. <laughs> Arkadaşlar <laughs> biz kayınvalidemden çıktık. Zeyd Mirza kara bayıldı vallahi. İkide bir oynamak istiyor.
Hadi babaya at.
Şu an arabaya gidiyoruz.
Kurban olurum, nasıl seviniyor.
Gel. Ama eldivenini unutmuşuz annem.
Aferin. Hadi gel elini buz tutar gel.
Tutma gel.
Elini soğuk oldu.
Hadi gel, üşümesin.
Hadi gidelim gel. Gel gel. Uuu.
Vay Zeyd Mirza.
Uuu, elleri buz gibi oldu. Hadi koş.
Hadi gidelim.
Hadi bay bay yapalım. Halaya bay bay.
Ben de vallahi eşofman takımıyla çıktım. Görümcem ve eşi önde de gözükmüyorlar. Gözükmüyorsunuz, merak etmeyin.
Halası koş hemen. Halaya koş. Halaya koş. Şu yaşlı halana koş. Yaşlı halana.
Vallahi köfte giliği falan yedik. Tarifini Akif'in kanalından bakın. Çok lezzetliydi. Oturduk güzelce. <laughs> Tüh, eve gitme zamanı geldi yine. Bak bak.
At halaya at at.
At bana.
At.
<laughs> Bravo. Hadi gidelim, üşüdün üşüdün yeter.
Hayır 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 tamam hayır tamam oğlum tamam.
Gel.
At hadi aferin. Hadi bitti. Hadi gel.
Bitti.
Gel kurban olurum sana canım.
Hadi eve gidelim, yatacaksın. Uyku saati de geldi zaten.
Var mı çocuğumuz? Var mı?
Bücürkün. <laughs> Tipe bakın.
Damat fıttı.
Canlar biz eve girdik. Saçım başım dağıldı yemin ederim. Zaten eşofmanla gitmiştim. Ay hala yorgunluğu üzerimde. Şu tipime bakın da yarın inşallah çeki düzen veririz. Ay şu an saçlarımla kendimi ciddiye alamıyorum. Buranın ışığı da biraz karanlık. Başka bir yerde mi çekim yapsaydım?
Neyse, bu saçları açacağım çünkü çok rahatsız etti beni şu an. Kayınvalidemlerden geldik. Zeyt Mirza'nın da zaten uykusu vardı. Uyudu hemen. Şu an ay saçım şu an yatıyor. Ve ben de size sabah bahsettiğim gibi ay şu saçı sonra atalım. Şeyden bahsedeceğim. İtalya'da yani ne kadar bir bütçe harcadık. Öyle bir liste hazırladım. Hani nerelere para verdik. Hep birlikte hesaplayalım. Bu arada saçımdan dolayı kusura bakmayın. Ay şu an çok kabardı. Neyse. İdare edin artık. Zaten her halimi artık biliyorsunuz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar her zaman valla insan böyle makyajlı, saç başı yapılı olmuyor. Hemen listemize bakalım. Ben böyle eski telefonumda kaydettim. Oradan şimdi bakacağım. Sizlere kenara resim eklerim. Şimdi sıra sıra bakalım nerelere ne kadar harcamışız. Şimdi öncelikle uçak biletleri. Uçak bileti işte ben, Akif, Zeyt Mirza. Zeyt Mirza'ya daha şu an uçak bileti daha yani 2 yaştan küçük olduğu için ayrı bir koltuğu olmadığı için onu almıyoruz. Sadece işte kemer parası ödüyor. Yani toplam gidiş geliş üçümüze 370 euro. Bu uçak bileti parası. Bir de sonrasından check-in yazmışım 110 euro. Yani Akif 55, ben 55. Bu olay zaten biliyorsunuz. 2 saat öncesi, yani 2 saat geçmeden check-in yapılması lazım ve biz bir dakikayla kaçırdığımız için kişi başı 55 euro ödedik. Ondan sonra cuma ne geliyor? Evet, havalimanı ne yazmışım kız? Havalimana git gel evden taksi. <laughs> Ha, şey yani biz havalimanına giderken buradan taksiyle gittik. Gelirken de taksiyle geldik. Ona da toplam 80 euro. Yani giderken 40, gelişte de 40. Etti 80. Bu arada kendi arabamızla gitmedik. Aslında havalimanına kendi arabamıza gidip orada park kiralıyorsunuz ama yine aynı fiyata geliyordu bu arada. Her neyse. Sonra şey yazmışım. Havalimana git gel otelden toplam 120. Yani bu demek oluyor ki İtalya havalimanından bizim otele ilk giderken 70 euro verdik ama adam bizi kandırdı. Çünkü normalde 50 euroydu ve biz bilmiyorduk tabii. Yine bana çok geldi ama Akif boş ver dedi. Aslında konuşurdum da neyse. Bir de bizim Türkiye'deki taksicilere laf atıyorlar yemin ederim. İtalya'da da aynısı.
Sonrasından da sonra giderken de otelden havalimanına 50 euro ödedik. Yani doğru olan da oydu zaten. Bizden 20 euro fazla aldı, şaka gibi. Ondan sonrasında ne yazmışım? Otel 400 euro arkadaşlar. Kaç gece? Salıdan çarşamba, çarşamba, perşembe. Yani 5 gece. 5 gece mi kız? Dur bir. Salıdan çarşambaya, çarşambadan perşembeye, perşembeden cumaya, cumadan cumartesiye. Pardon, 4 gece 400 euro. Ve bebek yatağı da ekstra ücret istiyorlar. Ve bir şu an Türkçeden ne olduğunu bilmiyorum ama servis parası mı? Böyle bir tax city parası alıyorlar. Şu an Türkçesini bilmiyorum ama o da ekstra bir ücret. Bebek yatağı günlüğü 15 euroydu. Biz 4 gece için 60 euro ödedik ve 50 euro için o günlük servis parası bir şeysini ödedik yani. Çok saçma sapan bir şey. Yani otel bize 500 euroya mal oldu. 4 gece için. Ve otelimiz ama otelden gerçekten memnun kaldım. Çok güler yüzü, çok iyi çalışanlar vardı ve çok sentral bir yerdeydi. Yani her yere çok yakındı. Otelin ismi de Hotel de Alba Hotel. İyiydi yani, biz beğendik, bayağı güzeldi. Dediğim gibi çalışanlar da çok iyiydi. Sonrasında neye geliyoruz? Yeme içme harcama. Burada şey yazmışsın. Circa 700, yani hemen hemen 700 euro. Şu an ilk başta kulağınıza çok gelebilir. Yani bize de çok geldi ama gerçekten o kadar gitmiş. Çünkü havalimanından para çekmiştik gitmeden 400 ve yetmedi, tekrar 300 çektik. Yani bilmiyorum, çok gitti. Çünkü uygun değil yani, Roma kesinlikle uygun değil. Hatta Viyana'dan da tabii bazı yerleri bir tık daha pahalı. Bazı mekanlara gittiğimizde bir pasta 12 euro, ne bileyim bir kola 6 euro, yani çok böyle pahalı yerler de vardı. Normal yerler de vardı. Hani fiyatı bizim bura gibi olan yerler de vardı. Ama haliyle arkadaşlar hem iki yetişkin bir bebek, yani Zeyd Mirza da artık bir yetişkinin porsiyonundan alıyoruz yani yiyebildiğini yiyor. Yemediğini biz bitiriyoruz. Sabah kahvaltı dışarıda, akşam yemeği dışarıda, atıştırmalıklar dışarıda. Yani gerçekten çok para gidiyor. Ona 700 yazmışım. Ve ekstradan ben kendi kartımla da harcama yaptım. Ona da baktım. Oraya da makyaj ve hediyelik yazmışım. Makyajım zaten Sephora'ya gittim. Oraya 70-80 küsür ödedim. Sonra geri kalan işte o parayla da herkese işte anahtarlık, magnet aldık. Onlara da para gitti. Yani böyle hesaplayınca yani aslında çok geliyor. Şimdi toplamda ne kadar ediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen hesaplayalım.
Ben hemen hesaplayayım. Sonra ekleyeceğim hemen arkadaşlar. Hesaplayınca toplam çıkan miktara bakın. 1990 yazıyor, yani 2000. 2000 gitmiş 5 gün için. Ama yani biletler, oteller anca bence arkadaşlar. Yani insan hesap ettiğinden daha da fazla gidiyor. Dediğim gibi sabah akşam dışarıdasınız, bir şeyler alıyorsunuz, bir şeyler kafeye oturuyorsunuz. Her oturduğunuz yere 30-50 ödüyorsunuz. Hani çok normal şeyler aslında ve hani dediğim gibi tatilde de olduğumuz için hiç böyle fiyatı takmadık aslında, öyle söyleyeyim. Çünkü hani tatil için insan birikim yapar ya, oraya gidince de tadını çıkarır hani çalıştıktan sonra. Biz de aynen öyle yaptık valla. Gitti yani. <laughs> Ama güzeldi bence, değdi. Bu şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. Fiyatlar bu civarlardaydı. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Aslında size bir şey gösterecektim ben. Ha, hediyelikleri gösterecektim de kısmını dağıttım bile. Kayınvalideme işte magnet, anahtarlık, görümceme işte falan. Onları verdik de evde olanları göstereyim size. Fazla bir şey almadım yani. Çevremiz geniş, sadece samimi olduklarımıza işte anahtarlık, magnet aldık. Öyle. Ama gösteririm şimdi. Şöyle İtalya'dan aldıklarımı da kısaca göstereyim size. Bunları aldık. Şöyle magnetler farklı farklı. Dediğim gibi görümcemlerinkini verdim. Allah. Şöyle magnet bir tanesini ben kendimkine asacağım. Şunu asacağım. Çok güzel. Bunu da işte dağıtacağız. Burada da böyle anahtarlıklar aldık. Herkesin böyle baş harfine. Bu benim R. Böyle İtalya hatırası. Son bu F Fatma ablanınkini, onunkini, o bugün geleceğini bilmiyordum. Böyle bir magnet, bir anahtarlık ona veririm. Bu S kimdi? Ha, bizim Simiş olması lazım. Annem işte. Şey anahtarlık, birer de magnet aldık. Bu arada magnet daha var çantamda. Bu kadar değildi çünkü. Allah bilir nerede. Onlara da sonra bakarım. Şunları dağıtacağız. Kendimize de şundan aldık. Bunu şeyden aldım. <laughs> Ay konuşamadım. Kolezyumun Türkçesini deyince hep aklım karışıyor. Kolezyumun içerisinden aldım. Çok güzel hatıra. Bakın.
Şöyle Roma yazıyor. Bunu saklayacağım. Çok güzel duruyor. Paris'e gittiğimizde de Eyfel Kulesi'ni almıştım. Hep böyle ülkelere gittiğimde bir sembolünü almak istiyorum. Böyle hatıra olur. Sonrasından şöyle iki paket makarna aldım. Aslında gönül isterdi ki herkese birer paket makarna alalım ama size yemin ederim hepsi kilo arkadaşlar. Bizim sadece 30 kilo hakkımız vardı ve 2 kilo fazla geldi, biliyor musunuz? Onu da adam göz kırptı, yoksa kilo başı bizden 10 euro alacaktı. Yani 20 euro. Yani göz aslında fazla da göz kırpmadı. Çünkü ne oldu biliyor musunuz? O el çantasından birkaç bir şey çıkardım. Anne bebek çantasına koydum. Sonra 1,5 kilo fazlaydı. İyi iyi hadi gidin tamam dedi. Yoksa daha çok para alacaktı. Yani yoksa hani her birine bir paket makarna da alırdım. Ama dediğim gibi bir tanesi 500 gram ve 1 kilo ediyor. Ve bir makarna içinde havalimanında 10 euro ödemek çok fazla. Yani buradan yakın çevremiz kusura bakmayın da elimizden gelen bu. <laughs> Ama bence tatlı ya hani olacak. Şöyle makarna aldım. Bu da oluşum yer. Renkli renkli sebzeli makarna. Aynen. Böyle yani. Aldıklarımız. Zaten öyle hani gezmelik bir yer, alışveriş yapmalık bir yer değildi. Böyle küçük bir İtalya hatırası. Burada da artık video kapatayım canlar. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz.